Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arda.
Kartal orada.
Abi bir daha arkadaşlar kartal yine orada, size şimdi göstereceğim.
Hangi?
Bu kartalın yuvası var dediğim gibi.
Görünüyor mu kamerada?
Gözükmüyor. Nerede ya, dur. Aa gözüküyor.
Bak arkadaşlar. Aa,
Onu uçtu.
aa uçuyor. Apo çek Apo.
Çekiyorum çekiyorum.
Çek çek çek. Bak bak bak.
Aa kuşu yakalayacak.
Bak bak bak. Uçtu.
Bak kanka kaçalım.
Gitti oraya ağaca kondu.
Aa ağaca kondu.
İlerideki ağaca kondu.
Arkadaşlar bu kuş var ya. Kuştum kartal. Yemin ederim kanka işte dedim, yuvası var bunun burada. %100 bir tane daha vardı çünkü.
Eşi ya da bu erkekse dişi var.
Bu kız %100 kız kanka bu.
O zaman dişi vardır.
Çünkü orada yuvası var, ben görmüştüm. Gözükmüyor ama. Arkadaşlar ya. Ben korkuyorum bizi alacak falan götürecek diye.
Yani.
Hadi gidelim.
Videoyu durduralım kafa.
Yok yok bir şey diyeceğim. Bugün de arkadaşlar normal vlog yapalım.
Oraya gidelim bakalım mı lan?
Aynen bakalım. Ama o video Hayır.
Hadi girelim içine girelim hadi.
Bu video o videodan 25 like mı istemiştik?
20 like istemiştim.
10 like geldi.
15 gelmişti en son.
10 10 ben baktım. Oraya girmem zaten ben. Bugün arkadaşlar normal geziyorum. Onun. Korkmuyor ya.
Tamam kapatıyorum videoyu.
Ne diyoruz arkadaşlar?
Gel gel buradan girelim.
Ya buradan girmeyelim ya.
Bir kere ver bana ben gireyim çekeyim mi?
İyi tamam.
Sen korkuyorsun gel arkamdan.
Ben gelmeyeceğim.
Niye korkuyor musun?
Evet.
Apo yapma da.
Ben korkuyorum.
Video çekiyoruz da gel la. Apo yapma. <laughs> Bu zoom'da mı lan?
Tamam.
Hı?
Hadi lan kekolaya kışkırtma videosu çekelim bu video 50 like.
Aa keko gördüm arkadaşlar bir tane. Sen hayırdır bomba.
Sen bana mı dedin?
Ha, bink.
Lan sen bana mı dedin lan? 50 kuruş ver lan. Oğlum 50 kuruş. Ya gidelim ya.
Kamerayı ben tutacağım bu sefer.
Arda hatırlarsan birileri yorumlarda yazmış. Arda giriş yapmasın bir daha.
Aha. O yüzden ben bir daha giriş yapmayacağım. <laughs> Ayhan Pro yazmış.
Ayhan Pro değil, adalet istiyoruz diye birisi.
Ha.
Burada lan oğlum ben.
Hesabını çaldığım gibi.
Ay su var orada ya.
Ana.
Ay ay.
Su ne?
Burası Abdülsamet Türkoğlu'nun şehri.
Aynen. Oo taşı nasıl kaldırdın lan o? Aa taşa bak. Apo atma bana sakın ha.
Arkadaşlar bu kadar ağır taş yani.
Oo top gibi şeklinde taşı. <laughs> Dur dur bana sal bana.
Taşı görüyorsunuz değil mi nasıl atıyorum? Bir de şunu atayım.
Taşa bak be. <laughs> Hadi oraya giriyoruz.
Sen gir ben girmeyeyim.
Apo gel arkamdan gel. Kamera bende zaten.
Şunu atacağım bir daha ya.
At bakayım. At bakayım suya.
Yok at. Balık var orada oğlum.
Geçen videoda nasıl balık tutmamıştı? Lan dur bana at. At. <laughs> Hadi bir çekelim orayı. Hayır önden bir bakayım arkamdan gelsen.
Ben kamerayı tutayım ya. Arkandan geleyim mi? Ha? Sen şimdi...
Ah, ama geleceksin, hızlı geleceksin. Hemen arkamdan geleceksin.
Tamam. Tamam.
Beklemeyeceksin abi orada ben. Gel. Siz yeri çekme beni.
Ama orada birisi var ha.
Zoom girsene bir eşya var.
Arkadaşlar eşya gibi bir şey var.
Ya böyle bir yer değil ya, normal bir yer.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bak gelsene.
Ben bilmiyorum. Çok değişik.
Domuz mu lan o? Apo domuz mu?
Var mı lan bir şey var.
Kapı kapı kapı. Çok kötü kapı. Apo bayağı güzel köpek değil mi?
<laughs> Gördüm.
Harbiden ya.
Dokuydu. Hatırlıyor musun o dokuyu?
Bak o kedi kışkırtmadaki bana kışkırtmadaki de bembeyaz bir köpekti.
Ben de gördüm. <laughs> İlkten domuz sandım ben.
Ben de ilkten domuz sandım. Böyle kıvrılmış yapmış.
Ya şuradan gidelim.
Çektin mi?
Arkadaşlar kusura bakmayın ki.
Çektin mi?
Çektim çektim.
Gel şuraya geçelim ya. Oraya girmeyelim, gel buraya.
Hayır. Hayır geçmeyelim orada.
Hayır hayır gel.
Geçmeyelim.
Tamam gel çıkalım.
Babadan çıkalım oğlum ya.
Tamam ya böyle bak bana.
Aksiyon yaşamak istemiyorum ben.
Ya ben videoda. Gel şuraya, şuranın arkasına geçelim.
Aynı oranın arkasına gitsin. Vallahi çıkarsa sıçtık. %70 bizi kovalar.
Harbiden nereye geçelim?
Ya kaçmayı bırak oğlum, kaçmam. Kaçarsan illa ki yakalar.
Seni o küçük süs köpeği nasıl yakaladın?
Minnacık köpek var arkadaşlar. Süs köpeği. Ayağım kadar bir şey. Koşuyorum bacaklarım aşağı aşağı baktım arkamdan geliyor.
Sonra bir iş yaptım.
Aynen oraya çıkarız, o çıkamaz oraya.
Çıkar.
Çıkar ama oradan atlayıp kaçarız.
Taş al eline, taş aldın mı?
Arkadaşlar bu video 30 like gelirse burada balık tutacağız.
Yani korkutmak amaçlı.
Balık tutacağız burada 30 like.
Burada balık yoktur ki.
Belki vardır.
Derine benziyor ha.
Ha?
Sopayı batırayım mı?
Bir de yılan çıkıyormuş kanka.
Ne orada?
Sen niye attın oğlum? Sen attın gördüm.
Ben attım.
Ha tamam.
Apo yapma ya.
Ben atmadım oğlum.
Terliği attın görmedim.
<laughs> Ya.
Balık derin değil. Baksana suyun dibi gözüküyor. Korktum lan düşeceğim.
Biri vardı lan sanki. Ama ta inşaattan.
Köpek gelmesin yani. Köpek gelmesin. Yatıyordu gördün mü? Ben ilk başta şey zannettim onu.
Gördüm gördüm.
Oyuncak bir şey ya, dolap gibi bir şey zannettim. Kıvrılmış böyle domuz gibi duruyor yerde.
Ha domuz gibi.
Kulakları da şey ya. Ondan sonra bir baktım köpek.
Ha. Ha.
Dogo'ydu orijinaldi bembeyaz.
Gördüm gördüm ben. İnşallah kameradan görmüşsünüzdür.
Ama kadar bir şey var. Yatıyordu ya böyleydi.
Çekememiş olur.
Ha bu kadar boyunda.
Arda diyor ki domuz mu lan o? Ben de baktım, ben de domuz sandım. Sonra baktım dogo.
İyi ki Dogo'ymuş. Domuz olsa koşturdu.
Domuz olsa koşturmayı bırak bizi yakalamazdı. Şey yapardı, köpek gibi ısırmazdı bizi.
Gidiyor. Çarpsa ölür.
Zıplatırdı devamlı.
Çarpsa ölür.
<laughs> Ne şimdi yapacağım?
Götüreyim mi taşı öyle?
Hadi gidelim.
Kaçıyorum.
Atma salak.
Gel gel gel.
Gel gidelim. At. Mah mah mah. Kur'an çarpsın gerizekalısı. Ya. Şu an şimenine çıktık.
Çağıracağım.
Hayır.
Çağıracağım.
Ya vallahi köp. Hayır. Arkadaşlar ya. Ben bu Arda'yla video çekmek istemiyorum artık. Böyle salak salak şeyler yapıyor. Ya iyi. Oğlum.
Orası orası oraya gidecek dedim hayatım. Ama benim gibi çıkmadı.
Köprüden geç.
Çıktı bana doğru baktı oradan. Ama bir şey daha bana bak.
Yana.
Bak vuramaz belime kadar geliyordu.
Oturak mı buraya?
Otur. Oynuyorum. Gel ortaya oturalım.
Oraya oturma.
Niye?
Ben burada oturmam, gideceğim.
<laughs> Düşersin değil mi?
Korkuyorum oğlum ya. Ya yeminle çökecek sonunda kalacaksın orada. Derin değil gibi gözüküyor ama bayağı derin.
Hadi gidelim.
Aha geliyor.
Onunu bir ses gel.
Yok lan, ben attım taş.
Çok korktum.
Geri çekme.
Durdurdum şu an. Arkadaşlar, Arda'yı gaza getirdim, atlayacakmış diyor ya. Yarım saattir atla diye Arda diyor ki atlayacağım bekle diyor.
Dur lan, ayakkabım düşecek.
Ayakkabının içi onun peşinden gidiyorsun.
Bekle az, ayakkabımı giyeyim. İstediğin gibi sallarsın amca.
Neye bakıyorsun lan? Ha, o dogo var ya.
Ya Apo diyorum oraya gidelim.
Hani atlayacaktın? Hani atlayacaktın?
Korkuyor.
Hani atlayacaktın?
Atlarım. Sen atla.
Ben atla.
Hadi. Gelsene. Gelsene.
Ben atlamam. Allah. Vallahi yıkılacak da göreceksin. Yumruk at bakayım. Emrullah şu melek geliyor. Foto çekilmiştik, şimdi göl olmuş burası. Aa, o yakışıklı gölge kimin lan? Kanka bak, burada bir tane yakışıklı gölge var. Benim gölgem bak, yakışıklı. Al. Hadi gidelim. Bugün Arda'yı döveceğim.
Yaklaştı.
Yaklaştı mı? Elinde ne var? Elinde ne var lan? Arkadaşlar uçuyor dur yakına. <laughs> Ya keşke en baştan alsaydım.
Oo, kartal değil lan o.
Lan
Değil o, değil o, kartal değil.
Lan kartal kartal.
Oğlum o başka ama o kartal değil.
Yok yok. O.
O değil lan.
O kanka o gördüm ben. Yoksa
O ağzı uzun da onun, leylek gibiydi. Bu öyle değil. Hatta Rengi de öyle değildi.
Yok, yok. Yok kanka.
Bu değil, bu değil. Vallahi bu değil.
Oha, oradan bir şey daha uçtu. Yemin ederim iki tane kartal var.
O biri kartal değil ama.
Olabilir.
O az önce şimdi gördüğümüz kartal değil.
Arda'nın kulağı ne kadar pişmiş lan. <laughs> Ne yumruk atıyor karnına.
Ya görüyorsun. Aa!
Ya şu taşı atarım da görürsün. <laughs> Allah atsana bir.
Niye çek lan? Atayım mı?
At. Ben sana ama gel gerçekten atarsam. Aa, atamadım. Elimi alamadım. Bekleyin abi.
Arkadaşlar yeri çekme, yeri çekme. Geçen bir taş vardı. Aldım ve buradan buraya kadar fırlattım.
Şu an gördüğünüz gibi.
Böyle gitmedik, buradan gidelim gel.
Kartalı gördünüz.
Bak yine kayıt.
Bu videonun kapısını Arda yapsın.
Ben yapmayacağım.
Niye?
Sen yap.
Bu video arkadaşlar.
Öldü. Apo'ya headshot döndüm.
Kapatsana oğlum videoyu, niye kapatmıyorsun?
Kapatmıyorum. Güzel yap.